Herkese selamun aleyküm, hayırlı sabahlar. Şu anda bir yerden bir motor almaya gidiyoruz. Piaggio yüz yirmi beşlik dört bin yüz kilometrede iki bin sekiz model. bin iki yüz euro istiyor ona. Artık bin euroya anlaştık. Buraya yüz otuz kilometre olduğumuz yere. Şu anda mazot arabaya alacağız. Mazotumuz kalmamış. Evet. Kaptan pilotumuz Yusuf. Önüne bak sen. Bir buçuk saatlik yolumuz var. Bakalım motor inşallah umduğumuz gibi çıkar. Alıp satma amacıyla al- alacağız onu inşallah. Piyasasını baktık. iki bin euro civarında. Bakalım artık. Nasibimizde ne varsa onu yiyeceğiz. Mazot iki euro iki sent. Mecbur alacağız.